Hepinize merhaba arkadaşlar. Sınav Kazandıran kanala, Hızlı Ders Öğren bünyesindeki Sınav Kazandıran kanala hepiniz hoş geldiniz. YGS tarih için fark yaratan bilgilerdeyiz arkadaşlar bu bölümümüzde. Eğer öncüllü sorularda arkadaşlar 1 ve 2, 1, 2 ve 3 şıkları arasında kaldıysanız cevap %80 ihtimalle Edirne. Yani 1, 2 ve 3 oluyor arkadaşlar. Yani hepsi oluyor. Şıklarımız neydi arkadaşlar? Eğer öncüllü sorularda 1 ve 2, 1, 2 ve 3 şıklar arasında kalıyorsanız cevap %80 ihtimalle Edirne. Yani 1, 2 ve 3 oluyor. Bazı mantık soruları oluyor arkadaşlar. İşte halifeliğin kaldırılması hangisine yol açmamıştır falan filan. Bunları hafif düşünerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Geniş düşünerek yaparsanız yanlış yapabilme ihtimaliniz fazla. Anlaşma soruları hangi devletlerle neden yapılmıştır falan diye soruyorsa size, eğer bir bilginiz yoksa sakın işaretlemeyin arkadaşlar. Bunlar anlaşma soruları tamamen ezberdir. Ona dayalı, ona göredir arkadaşlar bu sorular. Eğer bilginiz yoksa, tamamen bilginiz yoksa bu ezber sorularını lütfen sallamayın ya da yapmaya çalışmayın. Tarihle alakalı YGS tarih için fark yaratan bilgilerimizde de 3 tane madde verdik arkadaşlar. Diğer bölümümüzde coğrafya ve felsefeyi aynı anda verip bitireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar. Hızlı ders öğrene ve sınav kazandıran kanala abone olmayı unutmayın.